Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedinci mukaddemede e, kalmıştık. Ne diyor orada Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri? Mübalağa ihtilalcidir. Şöyle ki, beşerin seciyelerindendir. Telezzüz ettiği şeyde meylüt tezeyyüt ve vasfettiği şeyde meylül mücazefe ve hikaye ettiği şeyde meylül mübalağa ile hayali hakikate karıştırmaktır. Bu seciye-i seyyiye ile iyilik etmek, fenalık etmek demektir. Mübalağa, artırmak, abartmak, olduğundan fazla e, söylemek, göstermek ihtilalcidir, devrimcidir, efendim yıkıcıdır, dağıtıcıdır. Şöyle ki, beşerin seciyelerindendir. Yani alışkanlıklarından, huylarından, mizacındandır ki telezzüz ettiği, lezzet aldığı şey de meyli tezeyyüt, yani artırma meyli, daha fazla sanki lezzet versin, daha fazla tat alalım, alayım gibi. Ve vasfettiği şeyde, anlattığı, hikaye ettiği şeyde meylül mücazefe, yani bir, bir anlamda örtmek, karşıdakinin hakkını olduğundan farklı e, gösterme meyliyle, hikaye ettiği şeyde meylül mübalağa ile hayali hakikate karıştırmaktır. Bu seciye-i seyyiye ile, bu kötü huy ile iyilik etmek, fenalık etmek demektir. Bakın örnekler verecek, açıklayacak. O yüzden okumaya devam edelim. Bilmediği halde tezyidinden noksan, ıslahından fesat, methinden zem, tahsininden kubuh tevellüt eder. Zira muvazenet ve tenasüpten naşi olan hüsnü min haythu la yeş'ur ihlal eder. Bilmediği halde abartarak tezyidinden, yani o çoğaltmasından noksanlaştırır. Islahından fesat çıkıyor. O ıslah ettiğini zannediyor ama kötülük ediyor. Methinden zem çıkıyor. Yani övmesinden kötüleme çıkıyor. Güzelleştirmesinden kubuh ortaya çıkıyor. Çirkinlik ortaya çıkıyor. Ve e, muvazenet ve tenasüpten naşi olan, yani ölçülülükten, uyumluluktan kaynaklanan, oradan gelen güzelliği min haythu la yeş'ur, yani hiç şuurunda olmadan, farkında olmadan ihlal eder.
Dağıtır, bozar. Nasıl ki bir ilacı istihsan edip izdiyad etmek, devayı dae inkılap etmektir. Öyle de hiçbir vakit hak ona muhtaç olmayan mübalağalı tergib ve terhib ile gıybeti katle müsavi veya ayakta bevletmek zina derecesinde göstermek veya bir dirhemi tasadduk etmek hacca mukabil tutmak gibi müvazenesiz sözler katıl ve zinayı tahfif ve haccın kıymetini tenzil ediyorlar. Ya bunu aslında kürsüye geçenler, hani hepsini suçlamayalım ama yani nasihat ediyorum zannedenler o kadar çok yapıyor ki bir ilacı diyelim ki çok beğendik, işte efendim bu bana acayip fayda sağlıyor filan dedik ve ne yaptık? İzdiyad ettik. Günde üç tane almamız gerekirken on tane aldık. Sabah, öğlen, akşam üçer tane aldık. Bu ne oldu? Devayı, yani dermanı dae, hastalığa dönüştürdük. Öyle de hiçbir vakit hak ona muhtaç olmayan mübalağalı, abartmalı tergip. Tergip neydi? Rağbet ettirmek, yani teşvik etmek. İşte iyiliğe, güzelliğe e, şevk uyandırmak. E, hani meşhur tabir ya, tergip ve terhip. Terhip neydi? Sakındırmak, korkutmak. Yani haramdan uzaklaştırmak. Bunun için sözler söylemek. E, bu bunu yaparken işte gıybeti katle denk tutmak. Ki var, kitaplarda var. E, yani şimdi isim vermeyelim e, ama maalesef birçoğunuzun okuduğu, hatta neredeyse her evde e, bulunan e, bir takım kitaplarda e, işte gıybet etmek, e, adam öldürmek, yani işte şu kadar kişiyi öldürmek gibidir. Bakın buna denktir türünden bilgiler, rivayetler var. Veya ayakta bevletmek, işte zina etmek gibidir diye e, işte bir takım bilgiler var. E, bu şekilde göstermek veya bir dirhemi tasadduk etmek, yani işte şurada şuna sadaka verdiğin zaman işte bir hac sevabı var filan demek. Yani bu tür e, muvazenesiz, yani ölçüsüz, dengesiz sözler katıl ve zinayı, yani öldürmeyi ve zinayı hafifletme ve haccın kıymetini ise tenzil ediyorlar, düşürüyorlar, değerini düşürüyorlar. Bu sırra binaen vaiz hem hakim hem muhakemeli olmalıdır. Evet, muvazenesiz vaizler çok hakaik-i neyyire-i diniyenin husufuna sebep olmuşlardır. Mesela inşikak-ı kamer olan Mucize-i mütevatire-i bahireyi meylül mücazefe ile arza nüzul ile peygamberin cebine girip çıkmış olan ilave o güneş misal mucizeyi süha yıldızı gibi mahfi ve kamer misal olan bürhan-ı nübüvveti münhasif ettiği gibi münkirlerinin bahanelerine kapılar açtı. Şimdi vaiz hem, hem hikmetli olmalı sözleri, hem muhakemeli olmalı. Ölçülü, dengeli olmalı. Yani e, mantıksız olmamalı. Dinin nurlu hakikatlerinin tutulmasına sebep oldular. E, muvazenesiz olanlar, muhakemesiz olanlar, yani ölçüsüz, dengesiz, mantıksız konuşanlar. Mesela inşikak-ı kamer, ayın yarılması ki Kur'an-ı Kerim'de وَاَنْشَقَّتِ kamer diye apaçık söylüyor. O mucize ki nasıl bir mucizedir diyor ona? Mucize-i mütevatire-i bahire, yani apaçık mütevatir bir mucize. Yani birçok e, zincirle gelen, işte Kur'an'da da zikredilen apaçık mucize. Şimdi bunu anlatırken e, meylül mücazefe ile e, yani gerçeği saklama, sanki aldatma, kandırma, işte abartma ile e, arza nüzul ile, yani Peygamber Efendimiz e, işte ay e, parmağıyla işaret ederek ay yarıldı. Daha sonra bakın orada bitirmiyor. Şimdi normalde orada bitmesi lazım ki mucize o kadar. Ama e, abartacak ya, ne diyor? Ondan sonra ay ikiye bölündü, yere indi. Hatta e, bir parçası Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam sağ cebine girdi, bir parçası sol cebine girdi gibi e, böyle bir ilave ile, böyle bir ekleme ile o güneş misal, o güneş gibi olan mucizeyi süha yıldızı gibi gizlenmiş, saklanmış, görünmez bir halde ve kamer misal olan o şekilde dolunay gibi e, parlayan bürhan-ı nübüvveti, o peygamberlik e, delilini münhasif ettiği gibi, yani tutulma, ay tutulması diyoruz ya, e, yani tuttuğu, kararttığı, kapattığı gibi münkirlerinin, yani inkarcılarının bahanelerine kapılar açtı. Ya olur mu öyle şey? Yani ay dünyaya inmemiş ki veya peygamberin cebine nasıl girer yani filan gibi diyenlerin sözlerine kapılar açtı. Şimdi e, maalesef toplumda e, o kadar böyle menfi örnekler duyuyoruz ki, hani kürsüye geçmiş efendim bir hadis okuyor, arkasından bir uydurma hadis rivayet söylüyor ve milleti e, güya işte e, coşturacak, efendim şevke getirecek, işte tat verecek filan. Yani sanki iyi niyetle yapıyor ama e, buna Mevlana Hazretleri çok güzel bir örnek veriyor. Ne diyor? E, bir yaşlı koca karı penceresine bir şahin konmuş veya bir atmaca, işte ne, atmacanın böyle pençesi var, böyle sivri gagası var.
E, fakat bu koca karı diyor e, atmacanın ne olduğunu bilmiyor. O da bir kuş zannediyor, serçe gibi. Bakmış ki e, pençeleri sivri, efendim gagası sivri, e, kanadı biraz büyük. E, demiş senin sahibin sana niye bakmamış? Ve eline makası almış, kanadını güzelce bir kısaltmış, e, o işte tırnaklarını kesmiş, gagasını kesmiş, e, yani bir serçe kuşu gibi yapmış. Ondan sonra demiş ki ha şimdi bir kuşa benzedin. Burada ne var? Burada iyi niyetin abartısı var. Şefkatin, merhametin işte yanlış mübalağası var. Aynı bir annenin işte çocuğum aman uykusundan olmasın, e, rahatsız olmasın diyerek sabah namazına kaldırmaması gibi. E burada da bir şefkatin abartısı var, mübalağası var. Aynı vaizlerin de öyle sözleri var ki işte e, Fatiha'da velevvâlini yanlış okuyan kimse e, şu kadar günah kazanır filan diyerek e, yani insanların kafasını karıştıranlar. Yani böyle sanki bir şeyi koruyorum, bir güzellik yapıyorum diyerek maalesef işte kötülük edenler. E ne diyor? Hasılı kelam her muhibbi dine ve aşık hakikate lazımdır. Her şeyin kıymetine kanaat etmek ve mücazefe ve tecavüz etmemektir. Zira mücazefe kudrete iftiradır ve daire-i imkanda daha ahsen yoktur olan sözü İmam-ı Gazali'ye dediren hilkatteki kemal ve hüsne ademi kanaattır ve istihfaf etmektir. Her dine muhabbet edene, her hakikat aşığına lazım olan nedir? Hakikatin kendisiyle yetinmek, kanaat etmek ve mücazefe etmemek, hakkı örtmemek, yani hakkın böyle ötesine geçmemek, e, değil mi? Tecavüz etmemek, haddi aşmamaktır. Zira mücazefe etmek, yani abartılı sözlerle hakkı değiştirmek kudrete iftiradır. Yani Allahu Teala'ya sanki sen böyle yaratmışsın ama biraz daha şöyle şöyle hani anlattığım gibidir aslı gibi, haşa, böyle iftiradır. Ve daire-i imkan, bakın bu İmam Gazali'nin e, sözü çok önemli. Şu yaratılış aleminde, hani daire-i e, imkan dedi ya, daire-i imkan yaratılış alemi de e, daha ahseni, daha güzeli yoktur. Varlıklar en güzel olduğu, olması gerektiği biçimde yaratılmıştır. O, o yüzden abartmaya gerek yok, mübalağa etmeye gerek yok, olduğundan farklı göstermeye, söylemeye gerek yok. Kedinin işte kanatlarının olması kediye bir iyilik değildi, kötülüktü kediye. Dolayısıyla en güzel hali bu haldir. E, İmam Gazali o tespiti yapıyor.
Evet, İmam Gazali'ye bunu dedirten o yaratılıştaki mükemmelliğe ve güzelliğe ademi kanaattir, kanaatsizliktir, yetinmemektir ve onu istihfaf etmek, yani hafife almaktır. Sanki bu yaratılış değersizdir gibi demektir haşa. Ey muhatap efendi, bazen bürhanın hizmetini temsil de görüyor. Öyleyse bak nasıl elmas, altın, gümüş, rasas, hadit, ilahir her birinin birer kıymet ve hasiyeti mahsusası vardır ve mütehaliftir. Öyle de dinin makasıdı kıymet ve edillece mütefavittir. Birinin yeri hayal olsa ötekinin vicdandır. Beriki sırrın sırrındadır. Bazen delilin hizmetini diyor temsil de görüyor. Dolayısıyla üstad çok temsil getirir. Yani kıyaslamalı örnekler getirir. Mesela diyor altın, gümüş, demir, bakır her birinin kendine mahsus bir kıymeti var. Yani altın değerlidir de kurşun değersiz midir? Bakır değersiz midir? Hayır, hepsinin yerine göre kıymeti var. Ve çeşit çeşittir, farklı farklıdır. Öyle de dinin maksatları, gayeleri, hedefleri kıymet ve edillece, yani deliller bakımından, işte üzerine bina edilecek hükümler bakımından mütefavittir. Çeşit çeşittir. İşte oruçla ilgili, hacla ilgili, namazla ilgili deliller, efendim güzel ahlakla ilgili deliller, mirasla ilgili, nikahla, talakla ilgili deliller. Bütün bunların her birinin kıymeti farklı, her birinin işte makamı farklı. Birinin yeri hayal olsa ötekininki vicdandır. Diğeri sırrın sırrıdır. Yani hani insandaki o latifeler var ya, o beş latife, İmam Rabbani Hazretleri'nin dediği işte kalp diyor, sır diyor, kafa diyor, ifa diyor. O onların da ta arkasında, ta özündedir bazı hükümlerin yeri. Evet, ticarette bir fels veya on para yerinde bir elmas veya bir altını verse nasıl sefahetine hüküm ve tasarruftan haciz olunur? Aksi kaziye ile olsa pek yerinde yuha işitecek ve tüccar olmaya bedel hayyal bir maskara olduğu gibi. Fels neydi? Fülüs diyor ya Araplar, o eskiden bakır para, ortası delik olan o pul veya on para, o da düşük bir para. Onun yerinde bir elmas ödese, yani onu vermesi gerekirken, küçücük bir para vermesi gerekirken bir elmas ödese veya bir altın ödese aldığı şeye, nasıl sefahetine hükmedilir? Yani onun akılsızlığına hükmedilir ve harcamaktan men edilir. Yani haczedilir. Kezalik bunun gibi hakaik-i diniyeyi temyiz etmeyen Ve her birisine müstahak olduğu hak ve itibarı vermeyen ve her hükümde şeriatın sikkesini tanımayan, hatta o fabrikayı muazzamadaki eczalar her biri mihveri üzerinde hareketine sekte veren gayrimümeyyizler her biri bir acemi adama benzer ki. Şimdi dinin hakikatlerini birbirinden ayırt edemiyor. Az önce söylediği değil mi? İşte gıybetle zina. Kalkıp da şu gıybet eden şu kadar zina etmiş gibidir veya gıybet eden şu kadar adam öldürmüş gibidir demek. Bakın adam öldürmenin hükmü ayrı, ona verilecek ceza karşılık ayrı, gıybete verilecek ceza karşılık ayrı. Birinin işte işlendiği suç mahalli ayrı, biri başka. E şimdi bunları birbirinden ayırt etmeyen, her birine müstahak olduğu hak ve itibarı vermeyen ve her hükümde şeriatın imzasını, marka, sikke, imza, mühür demek, markasını tanımayan, hatta o fabrikayı muazzamadaki, o büyük fabrikadaki eczalar yani parçalar her biri mihveri üzerinde, kendi ekseni, mili üzerinde hangi motor, hangi iş için konmuşsa, nereyi çalıştırıyorsa, neyle alakalıysa onun hareketine sekte veren, yani durduran gayrimümeyyizler, yani o hükümleri, hakikatleri birbirinden ayıramayanlar her biri bir acemi adama benzer ki gayet muntazam ve cesim bir makina içinde küçük ve latif bir çarkı görüyor ki hareket ve vaziyette büyük çarklara nazarı sathisince münasip görünmediğinden makine fenninde behresizle behresizliğiyle beraber gururu nefis nazarı sathisini ifal ile aldatarak ıslah niyetiyle vaazı muntazamadan tağyire teşebbüs edip bilmediği halde fabrikayı hercü merç eder. Evet, büyük bir makine, o makinenin içinde bir sürü çark ve bakıyor ki küçücük bir çark var. Diyor ki bu çarkın burada ne işi var? Hani nazarı sathidir, yüzeysel bakıyor olaya. E, makine fenninde de nasipsiz, yani e, hissesiz ve e, bir de gururu var. Nefsiyle gurur yapıyor ve o e, sathi nazarıyla, yani yüzeysel bakışıyla, e, gururuyla e, kendini aldatarak ıslah ediyorum zannıyla ne yapıyor? O muntazam makinenin düzenini bozuyor, bozmaya teşebbüs ediyor ve o çarkı, küçücük çarkı alıyor, atıyor. Ha ne oluyor bu sefer? Fabrikayı hercümerç ediyor, darmadağın ediyor. Elhasıl şeriatın her bir hükmünde şari'in bir sikke-i itibarı vardır. O sikkeyi okumak lazımdır. Sikkenin kıymetinden başka o hüküm her şeyden müstağnidir. Hem de Lafz-ı perdazane ve mübalağa-i cuyane ve ifrat perveranelerin tezyin ve tasarruflarından bin derece müstahnidir. Dikkat olunsun ki böyle mücazifler nasihat ettikleri vakitte nazar hakikatte ne derece çirkin oluyorlar. Evet, şeriatın her bir hükmünde hani gıybetle ilgili de bir ceza, efendim öldürmeyle ilgili veya hacla ilgili bir ceza, namazla ilgili bir ceza, bunların her birinde şeriatın sahibinin bir e, okunan imzası veya mührü vardır. O sikkeyi okum, okumadan e, hüküm vermek yanlıştır. Çünkü e, Allahü Teala'nın kimsenin abartmasına ihtiyacı yok. Kimsenin üzerine yeni bir şey eklemesine ihtiyacı yoktur. Lafz-ı pardazane, yani böyle çok çeşitli söyleyerek, çok böyle çeşitli anlatarak, mübalağa cuyane, yani böyle abartıyı e, severek, efendim ifrat perverane, aşırılığı severek, tezyin etmek, süslemek, işte tasarrufta bulunmak, böyle anlatmak e, Allahu Teala'nın e, sevdiği bir şey değildir ki hakikatlerin buna ihtiyacı yok. Şeriatın buna ihtiyacı yok. Böyle mücazifler, böyle hakkı e, hak olarak göstermeyenler nasihat ettikleri vakit ne derece çirkin oluyorlar. Ez cümle e, bunlardan birisi bir mecma-ı azimde müskirattan tenfir yolunda zecri şer'i ile kanaat etmeden öyle bir şey demiş ki yazmasından ben hicap ettim. Yazdıktan sonra çizdim. Ey herif, bu sözlerinle şeriata adeve, adavet ediyorsun. Faraza sadik olsan sadik ahmak olursun. Aduvü dinden daha muzırsın. Şimdi bir büyük kalabalıkta bir adam e, müskirattan, sarhoş edici şeylerden güya işte e, uzaklaştırmak, nefret ettirmek için zecri şeriyle yetinmeden, yani şeriatın işte e, yasağıyla, anlattığı yasakla yetinmeden e, öyle bir şey demiş ki, içki içen kimse filan yakınıyla şu kadar zina etmiş gibidir. E, çok özür dileyerek. Yani böyle bir şey söylemiş diyor. Ben bunu yazmaktan hicap ettim. Sen sözlerinle şeriata düşmanlık ediyorsun bu abartınla. Ve sen diyor sadik dost olsan ahmak dost olursun. Ve e, maalesef sen din düşmanından daha zararlısın. Evet, hatimeyi de gelecek bölüme inşallah bırakalım. Ee, okumaya inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.